Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda olduk. Muhtarımız araçta geçiş yok.
Sarardım ben sarardım senin için, sarardım senin için, sarardım. Baş yastıkta göz yolda, her gelene sorardım, her gelene sorardım. Adalar yeşil dağlar, gurbette yarim ağlar. Açtım ola şu Sivas'ın gülü yaprağı, çekti bizi bu ellerin suyu toprağı. Açtım ola şu Sivas'ın gülü yaprağı, çekti bizi bu ellerin suyu toprağı. Armut.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Ordu ilimizdeyiz ve en güzel ilçelerimizden bir tanesi Ünye'deyiz. Ünye'de geçmiş günlerde yaşanan sel felaketinden dolayı gerçekten kırsal mahallelerimiz oldukça sıkıntı yaşadı. Bu sıkıntıların başında tabii ki oranın mülki amirleri, muhtarlar vardı. Bugünkü durağımız Erenyurt. Erenyurt'un bende ayrıca bir yeri var. Erenyurt'tu. Belediyeyken de ben çekimini yapmıştım. Ama şimdi Büyükşehir yasasıyla ne yazık ki mahalle oldu ve yanımızda çok değerli muhtarımız var. Harun Aydın. Muhtarımızın ikinci dönemi. Bakalım Erenyurt'u masaya yatıracağız. Erenyurt'ta neler oluyor? Sevgili muhtarım, öncelikle merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun. Geldiniz, zahmet ettiniz.
Teşekkür ederiz.
Bizi yerinde burada incelediniz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet, biz de muhtarımın güzel dileklerine katılıyoruz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sevgili muhtarım, Harun Aydın'ı ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Harun Aydın kimdir?
Ünye doğumlu, Erenyurt, Ünye ilçesine bağlı Erenyurt doğumlu Harun Aydın. 25 yıl bu belediyede görev yaptım.
Neler hissediyorsunuz sevgili muhtarım? Yani şöyle bir geçmişe bakarsanız gerçekten acı verici bir şey. Oradaki hareketlilik.
Evet, geçmişe bakarsak dediğiniz gibi acı bir tablo var Erenyurt'ta.
Evet.
Çünkü geçmişteki tablomuz daha iyiydi ama şu an gitgide eriyoruz. Yani erimeye dönüyor. Erenyurt'ta iç açıcı bir tablo var. Sıkıntılarımız var. Yollarda sıkıntı, su olaylarında sıkıntı.
Yani bir beldedeki gibi araç yok, gerek yok. Aynı zamanda burası kaç tane mahalleydi, kaç muhtarlık vardı ve şimdi tek muhtarlık olarak devam ediyor.
Burası evet.
İkinci döneminiz. Peki sevgili muhtarım, Erenyurt'a göreve geldiğinizde geçen dönem nasıl buldunuz? O günden bugüne sizin zamanınızda özellikle neler yapıldı?
Biz muhtarlığımızı seçildiğimizden dönemi Erenyurt daha da belediye belde olduğu dönemde biraz daha tabii ki atıldı ama biz biraz daha güzelleştirdik, güzel toparladık, toparlamaya çalıştık.
Toparlamaya çalıştınız.
7 kilometre işte Gumlu Gorgan yolundan aldık. Erenyurt'a kadar sıcak asfalt yaptık. Bunun yanında mahallelerimizde 10 kilometre beton yol inşa ettik. Bunun yanında işte bu yıl içerisinde tuttuk 4 kilometre emisyonlu bir asfalt inşa ettik. OSKİ Genel Müdürlüğümüzden alınan 8 tane yeni depo inşa ettik. Yani su sorunu çözmek için işte orada bir mücadele ediyoruz.
Çözmek için, evet. İçme suyu değil mi?
İçme suyu tabii ki.
Evet. Peki şu ana kadar yüzde kaçı halloldu içme suyunu?
Yaklaşık şu ana kadar %80'i halloldu.
Yani belediyeyken yapılamayan hizmetler muhtarımız zamanında da yapılması gurur verici bir şey. Tabii Büyükşehir yasasıyla ilçenin buraya yapmış olduğu yatırımlarla, muhtarımızın aktifliğiyle diyelim, isteyince oluyor değil mi muhtarım?
Evet, isteyince tabii ki oluyor. Yani biz evet, sevda işi, gönül işi isteyince oluyor.
Bir sevda işi, gönül işi.
Mücadelemizi elbette sürdüreceğiz. İnşallah nasip olursa işte daha güzel bir hale işte beldemizi getirmeye gayret edeceğiz. Altyapı sıkıntılarımız var, kanalizasyon sıkıntısı var. Yani millet işte kanalizasyon bir kısmını kuyu vurarak poşetli çukurlara aldırmaya şey yap.
Evet, güzel çıkıyor. Ama 2021 yılındayız. Artık onların kalkması lazım muhtarım. Yani gerçekten
Ama maalesef şimdi bizi o poşetli çukurlara yönlendiriyor.
Yani bir yerde toparlamadan daha ziyade diyor ki işte her yer bir kendi şeyinde posapli imkanlarında posapli çukur hazırlayacak, buraya akıtacak diyor.
İmkanlar.
Biz de vilancurda geleceğiz, bunu artı alıp çekeceğiz, götüreceğiz bir yere şey yapacağız.
Ama onu yapmakta tabii ki vatandaşın kendisine bırakıyor.
Tabii ki kendisine bırakıyor.
Evet, buradaki sıkıntıyı da tabii ki.
Yani o devletimiz orada vatandaşımız kendisini yapacağını beyan ediyor ve vatandaşımız kendisi yapıyor.
Evet. Peki sevgili muhtarım, gelelim bu döneme. Bu dönem gerçekten bir şanssızlığınız, kriz, pandemi, sel felaketi ve sizler bu arada gerçekten çok yoruldunuz. Devletin desteği yeterli geldi mi?
Devletin desteği yeterli geldi mi bana göre gelmedi.
Neden? AFAD'da zarar gören insanlarımız mı var?
Nedenini söyleyeyim. Tabii ki afattan birçok insanlarımız zarar gördü, mahsulde zarar gördü. İşte bahçeleri, bir kısmının bahçeleri uçtu öyle, bir kısmının evi çöktü, evin önleri mağdur olanlar var.
Mağdur olan.
Haliyle tabii ki bunlar gelindi bakıldı ama bir yaptırım olarak daha sonra bize her ay işte şunu yapacağız, bunu vatandaşımızın sorunlarını çözeceğiz diye bir yetkili gelip de bize bu taahhütlerde bulunmadı burada.
Türkiye genelinde 53 bin muhtar var. Gerçekten kırsal bölgede görev yapan 23 bin muhtarımız var. O muhtarlarımızdan bir tanesi de Harun Bey. Vatandaşla yüz yüze kalıyor. Tabii vatandaş da haliyle hizmet bekliyor. İktidar Partisi'nden hizmet bekliyor. Diyor ki devlet değil mi yapar diyor. Ama muhtarım da ilçe ve büyükşehir belediyesi arasında köprü oldunuz değil mi muhtarım?
Evet, şimdi şunu söyleyeyim. Devletimiz şunu söylüyor. Diyor ki bak Cumhurbaşkanımız diyor her türlü imkanı bize veriyor diyor vatandaş olarak. Yani biz diyor bunu televizyonlarda izliyoruz.
İzliyoruz.
Bu mağduriyetimiz bizim neden giderilmiyor diyor. Yani niye siz bu işimizi yapmıyor? İlk bana geliyor. Haliyle biz tabii ki yetkili makamlara gidiyoruz. Bu sorunları anlatıyoruz ama orada bir çözüm tıkanıyoruz biz.
Doğru.
Maalesef bir çözüm şey yapılmıyor, yapılmadığı gibi vatandaşımız burada mağdur oluyor. Onunla birlikte biz de mağdur oluyoruz haliyle. Bu şekilde inşallah gelmeyince
Verilen sözler yerine gelmeyince tabii ki sıkıntı. Peki sevgili muhtarım, desem ki bu dönem hayaliniz nedir? 3 tane sıralamada önce birinci neyi koyarsınız? Beklenti olarak.
önce beklenti olarak birinci yol olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz ulaşım. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuya gerçekten çok önem veriyor.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız da çok önem veriyor. Burada saygılarımı, sevgilerimi Cumhurbaşkanıma iletiyorum. Erenyurt'un selamlarını iletiyorum ona. Su ikinci planda, içme suyu.
İçme suyu evet.
Bunun yanında tabii ki bir halı saha vatandaşımız bize bunu gençler için
Gençler için evet gerçekten. Bu da Spor Bakanımıza sesleniyoruz. Çünkü gençleri sokakta kurtarmanın tek yolu.
tek yolu. Bunu Vali Bey'e de bu konuyu götürdüm.
Ve burası bir beldeydi. Evet.
İşte burada bir işte vatandaş, burada çocuklarımızın bir işte top koşturabileceği bir sosyal faaliyeti olsun diye.
Sosyal faaliyet evet.
Tabii ki yapılmayacak denmedi ama yaptırımı olmuyor. Olmayınca da buradaki gençlerimiz bu haliyle rahatsız oluyor.
Evet.
Biz de bundan dolayı biz de rahatsız oluyoruz.
Öyle bir sıkıntımız var. Burada işte bir düğün salonumuz var. Mesela düğün salonumuzun daha iyi hale gelmesi.
Çok amaçlı kullanılabilecek tabii ki mevlüttür, düğündür, taziyedir.
Evet, yani bunların iyileştirilme yapılması lazım.
İyileştirme yapılması lazım.
Bunları da biz işte büyükşehirimiz olsun, valimiz olsun, ilçe belediyemiz olsun bunların müracaatlarını da yaptık ama dediğimiz gibi hep biz dilekçemizde, söylemlerimizde masada kalıyor, yaptırım olmuyor.
Müracaatınızı yaptınız ama masada kalıyor. Evet sevgili seyircilerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekten muhtarlara çok değer veriyor. Bugüne kadar gelmiş geçmiş en büyük siyasetçilerden bir tanesi olarak muhtarımı üzeni ben de üzerim diyor. Ama muhtarlarımız gerçekten çok üzülüyor. Çünkü alt tabakadaki bürokratlarımızın hizmet yapmadığını görüyoruz. Biz de bunları ekranlara taşıyacağız. Bizim görevimiz bu efendim. Biz şimdi burada Erenyurt sokaklarına ineceğiz. Vatandaşla konuşacağız. Bakalım bizleri neler bekliyor. Bir dolaşalım.
İnşallah dolaşalım, görelim. Vatandaşımız sizlere ne söyleyecek?
Evet.
Yani bizden memnun mu? Onu mu söylüyor?
Çok önemli. Evet.
Devletimizden memnun mu? Bunları yani bir dolaşalım, görelim.
Evet, biz de kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.
Hemen.
Armut dalda dal yerde, bülbül ötmez her yerde, bülbül ötmez her yerde. Felek bizi ayırdı, her birimiz bir yerde, her birimiz bir yerde. Adalar yeşil dağlar, gurbette yarim ağlar. Açtım ona şu Sivas'ın gülü yaprağı, çekti bizi.
Evet sevgili seyircilerimiz, Erenyurt'un sokaklarındayız.
Ona göre mikrofon olacaklar sana.
Burası dedik ya geçmişte bir beldeydi.
Bugün ihtiyacımız var ve onu söyledim.
Tabii ki esnafları da vardı. Şimdi bir tane esnafımızı ziyaret ediyoruz.
Yani
Bakalım bizlere ne söyleyecek. Anneciğim merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Cemil Karaca'nın eşi Fatma Karaca'yım.
Fatma anneciğim, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
35 yıllık evliyim. 35 yıldan beri yapıyoruz.
Evet, bir bayan olarak gerçekten sizleri tebrik ediyorum. Ev öpecek annesiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şöyle söyleyeyim, beldeyken nasıldı, mahalle oldu nasıl oldu?
Evde eski günleri tabii ki belediyeyken mutlaka ihtiyaçlarımız hemen karşılanıyordu.
Eski günleri arıyor musunuz?
Ama şu anda yine oluyor ama yolla suya daha çok ihtiyacımız vardı.
Çünkü burası afet bölgesi. Evet, gerçekten.
Aynen öyle. Sel de oldu. Irmaklarımız permaperişan selden dolayı.
Evet.
Yollarda şu ara çalışmaları az bir şeydi.
Ağırlık bir an önce bitirilmesi lazım.
Bir an önce bitirmesini istiyoruz.
Madem ki mahalle olduk, biz de hizmet şehirdeki...
Evet, aynen öyle. Bekliyoruz yani. Biz de aynen öyle. Herkesin ihtiyacı olduğu gibi bizim de her şeye ihtiyacımız var.
Peki buz var.
Yola, suya.
Evet, Harun muhtarımı tanıyor musunuz?
Tanıyorum eniştem.
Peki muhtarımız çalışıyor mu?
Çalışıyor. Allah razı olsun.
Memnun musunuz?
Memnunuz.
Efendim teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Pandemide devlet desteği yeteri geldi mi?
Gel. Allah razı olsun.
İmkanlar doğrusu.
Allah razı olsun. Gel.
Evet, dedik ki sevgili muhtarım, vatandaş sizden memnun. Tabii ki sizlerin de elinde olan imkanlar değil bazı şeyler
Evet, yani bizlerin elinde olanı zaten biz vatandaşımıza seferber etmeye çalışıyoruz, sunmaya gayret ediyoruz.
sunuyorsunuz. Evet.
Tabii ki devlet büyüklerimizden de bize daha iyi, yani vatandaşımıza sunmak için evet lazım.
Biraz daha aşağıya inmeleri lazım. Evet sevgili seyircilerimiz, gerçekten vatandaş oldukça haklı. Çünkü hizmet kolay bir şey değil. Hizmet olmadan hayat olmaz. Yol olmadan, ulaşım olmadan, su olmadan hayat olmaz diyoruz. Evet, Erenyurt'un merkez sokağındayız. Ana cadde, grup yolu. Gerçekten işler acısı bir şey. Tamam, afettir, Allah'tan gelen bir şey ama yapılması gereken yolu ben hemen muhtarıma soruyorum ve gülümseyerek soruyorum. Muhtarım, ne kadar yol yapılması gereken?
500 metre yapılması gereken bir yol ağımız var burada. Parkeyi alıp üzerine sıcak asfaltını, altyapısını yaparak, sıcak asfaltını ve aydınlatmasını yaparak çıkmamız gereken 500 metre.
Evet. Yani bu rezilliği değmez. Değil mi?
Yani evet.
Evet.
Ama maalesef 2017'de biz buranın 7 kilometre sıcak asfaltını belli bir noktasına kadar getirdik.
Gerçekten müracaatını yaptınız.
Oradan bu tarafı 17'den beri işte görüyorsunuz.
Evet, görünen köy kılavuz istemez diyor muhtarım.
Geçilmez hale geldi. Camimiz burada. Bak vatandaşlarımız cenazesini buraya indiriyor.
Merkezi, marketi burada, iletişim, ulaşım hepsi burada ama ne yazık ki hizmet olarak çok geri kalmış diyoruz.
Merkezi bir yer. Marketi burada. Evet maalesef.
Peki muhtarım, şimdi dolaşalım bakalım biraz daha.
Dolaşalım.
Evet sevgili seyircilerimiz, Erenyurt'ta dedik ya sel felaketi, afetler oluyor. Bunun da önüne geçilmesi lazım. Muhtarımın bir projesi daha varmış. Gerçekten şurası gördüğümüz zaman muhtarım işler acısı bir şey.
Evet işte bunu biz kör nokta işte yetkililerimize burayı talepte bulunduk.
Kör nokta yani.
Buraya köprü yapılmasını söyledik kendilerine. Maliyet yüksek olduğundan dolayı geri adım atıldı. Durum bu işte.
Peki sevgili muhtarım, buraya Sayın Cumhurbaşkanımız ne kadar ödenek verse bu köprüyü yaptırabilirsiniz?
Sayın Cumhurbaşkanımız buraya bana tutsa dese ki muhtarım al şu 200 bin liraya bu köprüyü ben buraya yaptırırım.
Peki size belediye ne dedi Büyükşehir Belediyesi? Kaç para dedi?
Büyükşehir Belediyesi 800 milyar lira maliyet çıkarttı burada köprü.
Evet, işte esas bizim kaygımız bu. Devletin kaygı bu. Yani bazı kişiler para kazanması için devleti de ne kadar zarar uğrattığını gözler önüne seriyor. Muhtarım diyor ki 200 bin lira bana ödenek verilsin, ben bu köprüyü yaparım diyor. Ama 800 bin lira ödenek çıkacak diye Büyükşehir'de tabii ki bunu yapamayız diyor. İlla ki burada bir felaketin yaşanması lazım. Zaten geçtiğimiz günlerde bazı yerlerde birçok felaketler yaşandı. Muhtarım kolay değil, gerçekten yapılması gereken bir şey.
Evet, yetkililerimizin bunu bu şekilde duymasını istiyorum.
Evet. Görüşmek üzere efendim.
Görsünler, duysunlar, bir an evvel buraya el atsınlar istiyorum.
Evet. Kameraman arkadaşım sağlı sollu görüntüleri alıyor. Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Erenyurt'tayız. İstanbul'un 7 tepesi var da Erenyurt'un yok mu dedi muhtarım. İşte gerçekten arkamızda görmeye değer bir manzara. Ve ben hemen muhtarıma soruyorum. Muhtarım burayı siz mi yönetiyorsunuz? Şöyle elinizle bir gösterin bakalım.
Evet, buraları işte gördüğünüz gibi bu tepeler böyle gördüğüm bu alanı tamamen 24 kilometre evet yol ağı olan bir beldeyi biz yönetiyoruz şu an.
Tamamen bir kamera olarak sizde sorumlu. Gerçekten Allah yardım etsin diyelim. Muhtarıma başarılar diliyorum. Hemen bir vatandaşa soralım. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Turgay Karaca, Erenyurtlu.
Turgay Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Maşallah cennette yaşıyorsunuz.
Evet, bölgemiz iyidir. Yaşamak için yeşillik, her şey doğa harika.
Peki muhtarımızdan memnun musunuz?
Muhtarımızdan memnunuz. Muhtarımız bir beldeden kapanan bir bölgeyi tek başına yönetiyor. Yani,
Evet, sözün bittiği yer, beldeden kapatılan bir bölgeyi muhtar tek başına yönetiyor.
evet, tek başına yönetiyor.
Efendim teşekkür ederim. Evet Harun abicim, kimlere teşekkür etmek istersin?
Büyükşehir Belediye Başkanımıza, başta Cumhurbaşkanımıza teşekkür ederim.
Evet.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ilçe belediye başkanımıza bunlara da teşekkür ederim. Tabii ki onların hizmetleriyle biz bunları gayret içinde yapmaya çalışıyoruz. İnşallah daha iyi hizmetler göreceğimize inanıyoruz, inanıyorum. Yani güveniyorum.
Güveniyoruz tabii ki.
Evet, Dediğimiz gibi hizmet için varız tabii ki.
Hizmet için varım. Evet, biz de Harun Muhtarıma teşekkür ediyoruz. Sevgili seyircilerimiz, her ne olursa olsun diyorum.
Rica ederim.
Bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Harun Bey gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Erenyurt'a emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Erenyurt'un beklentisi belli. Yol ağı, içme suyu, çevre düzenlemesi. Biz de bunları 3 yıl boyunca takip edeceğiz. Erenyurt'u unutmayacağız. Bizlerin görevi ekrana taşımak, sizlerin görevi yapmak diyorum. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle Erenyurt'tan Allah'a ısmarladık diyorum. Hoşça kalın, bizde kalın.
Kayalardan kayarım, bulamadım ayarım, bulamadım ayarım. Ben bu dertten ölürsem kaderime sayarım, kaderime.